Türkçe Peri Masalları.
Mermania Kraliçesi Bölüm 1. Suyun altındaki dünyada Mer halkının kraliçesi yaşarmış. Isabella ve Isabella'nın kraliçesi olduğu krallığının adı Mermanya'ymış. Bir zamanlar mutlu ve bilge bir kraliçe şimdi hastaymış ve yatağa düşmüş. Güzel kraliçe sağlığından giderek daha fazla endişelenen krallığına zayıf bir şekilde gülümsemiş. Su altındaki dünya çok farklı değilmiş. Onların da krallıkları varmış. Kraliçeleri, evleri ve kuralları da. Bizim Sasi'mize yabancı olan bir kavram.
Aa, okyanus aşkına, Sasi uyan.
Ha? Yoksa güneş doğdu mu?
Doğdu mu? Güneş artık gökyüzünün tam ortasında. Okyanus ısınmaya başladı.
Ah anne. Onun işi ortalıkta dolaşmak zaten. Neden onun kölesi oluyoruz? Ah!
Sasi ailesinin tek mer çocuğuymuş ve ailesi sık sık onun için endişeleniyormuş.
Sasi, kraliçeyi ziyaret edeceğiz. Sakın dışarı çıkayım deme. Güvende ve evde kal.
Evet kaptan.
Annesinin endişeleri doğruymuş. Sasi sık sık arkadaşlarını çağırır ve parti verirmiş ya da insanları korkutmak ya da büyük gemilerin geçişini izlemek için dışarı çıkarmış. Onların dünyasında hoş karşılanmayan her şeyi yaparmış.
Hey! Hazır değildim.
Aman her neyse ben sıkıldım.
Mi? Her dakika daha hasta olduğu söyleniyor.
Ah, bu doğru.
Açıkçası yaşlılıktan korkuyorum. O kadar hızlı yaşlanıyor ki.
Kesinlikle. O kadar hızlı yaşlanıyor ki görünüşe göre doğal değil. Bir terslik var.
Kraliyet ailesi için üzülüyorum. O kadar çok üzüldüler ki.
Nasıl yani?
Bir dakika. Hiçbiriniz kraliçenin hikayesini duymadınız mı?
Kraliçe Isabella özel bir çocukmuş. Uzun zaman önce güzel bir deniz kızı bir insana aşık olmuş. Birbirlerini doğanın sınırlarının ötesinde sevmişler ve birlikte gelecek hayal etmişler.
Hadi ama sıkıldığımı biliyorum ama şimdi uydurmaya başladın.
Oo, ama bu doğru.
Bakın, güzel deniz kızı, güçlü kralımız Kurudo'nun kızından başkası değilmiş.
Yani Kraliçe Isabella'nın annesi mi?
Evet, Kral Kurudo karşılaşabileceği sorunlar konusunda onu uyarmış.
Bak hayatım, ben canım kızım için fedakarlık yapabilirim. Ama insanlar bu bağı kabul eder mi?
Kral Kurudo haklıymış. İnsanlar Isabella'nın annesini öğrendiğinde Isabella'nın babasını sürgüne göndermişler. Ve onu bir daha hiç gören olmamış.
Hayır!
Bu korkunç bir hikaye. Bunu bize neden anlattın?
Krallığımızın tarihini bilmelisin Sesi.
Bu elimde değil. Çünkü cehalet mutluluktur.
Bu şiirden alıntılanmış eksik bir ifade Sesi ve bunu biliyorsun.
Pekala Bayan Çalışkan. Senin şiirin kimsenin umrunda değil. Kimsenin derinlemesine bilmediği Kraliçe Isabella'nın hikayesiyle daha çok ilgileniyorum.
Bu doğru değilmiş. Kraliçe Isabella'nın hikayesi türünün tek örneğiymiş ve neredeyse tüm okyanus bunu biliyormuş. Ama bir deniz kızı hikayeyi Kraliçe Isabella ve annesiyle birlikte yaşamış. Bu yaşlı deniz kızı Squatch'mış.
Hadi bakalım canım. Sadece bir yudum iç.
Aa.
Korkarım ki onu. Güvenebileceğim tek doktoru çağırmalıyız.
Ah, biliyorum. Farenjit denilen mistik hastalıktan muzdaripsiniz.
Ne? Boğaz iltihabı mı demek istiyorsun? Bu mistik bir hastalık değil.
Aha! Ve burada doktor kim? Ne? Oh, Isabella. Oh, steteskopum adına. Hemen yola çıkmalıyız.
Ha?
Doktor Wu, Isabella'nın ebeveynlerinin hikayesini bilen ve Isabella'ya hayran olan tek insanmış. Derhal suya giren doktor çok derine inmiş ve birkaç saatlik yorucu bir yüzmenin ardından Mermanya'ya ulaşmış.
Oh, okyanusa şükür buradasın. Çocuğuma bak. Annesine, ona baktığım gibi kızına da bakacağıma söz verdim. Lütfen Doktor Wu, bana sözümü tutmadığımı söylemeyin. Ne? Oh, elbette. Bu taraftan lütfen.
Doktor Wu, Isabella'nın odasına girerken şok olmuş. Deniz kızı Squatch, Doktor Wu'nun konuşabilmek için onu karaya dek takip etmesini isterken izlemiş.
Korkarım ki artık oluyor Squatch. Lanet çok güçlü.
<gasps>
Isabella'nın üvey dedesi, yani babasının üvey babası. Kötü bir adamdı. Isabella'nın babasının mutlaka Isabella'yı arayacağını biliyordu. Bu yüzden kendi üvey oğlunu zindana kilitledi ve üvey torununu bir lanetle bağladı.
Isabella sudan çıkmaya çalıştığı an yaşam gücü etkilenmiş.
Doktor Wu, lütfen bir çözümünüz olduğunu söyleyin.
Şaşıracaksınız ama sanırım var. Geçenlerde sihirli bir gülün ismini duydum. Bir dağın tepesinde olduğunu ve olabilecek tüm lanetleri iyileştirme sihrine sahip olduğunu söylüyorlar.
Bir dağın tepesinde mi? Biz Mer halkı oraya gidemeyiz.
Ama işin özü burada. Görüyorsunuz, yıllarca Mer halkının üstesinden gelebileceği belirli bir engel var Squatch. Hemen oraya birini göndermelisiniz.
Squatch gerçek bir ikilemdeymiş. Mermania deniz halkından Kraliçe Isabella için sihirli gülü getirmesini istemek zorundaymış ama onlara lanetten bahsetmemesi gerekiyormuş.
Halk kraliçenin lanetli olduğunu öğrenirse Mermanya'da tam bir kaos olur. <gasps> Dur, ne yapacağımı biliyorum. Çok önemli bir duyuru yapacağım. Mermanya'daki üzücü durumu gözlemleyerek ortamı renklendirmeye karar verdim. İnsan dünyasında belli bir dağın zirvesinde olan belli bir sihirli gülü geri getirmek için bir yarışma yapılacak. Çiçeği buraya getiren kişi, kraliyet sandığından en pahalı mücevherlerle donatılacak. Umarım oyunu beğenirsiniz, dağılabilirsiniz.
Squatch her zaman garip bir şey bulur. Ama bu şimdiye kadar duyduğum en garip yarışma.
Birçok deniz adamı ve deniz kızı şok olmuş ve tehlikeli yarışmaya katılmayı reddetmiş. Ama gözleri mücevherlerde olan birçoğu dışarı çıkmaya hazırmış. Asıl soru şuydu. Kraliçe kurtulacak mıydı? Sihirli gülü kim geri getirecekti? Peki bu gül gerçekten var mıydı? Ve neden sadece deniz kızları bunu başarabiliyordu? Bir sonraki bölüme geçelim ve öğrenelim.